Hocam çok beğendiğim bir burun şekli var. Size birkaç fotoğraf göstersem bu burundan bana da yapabilir misiniz?
Ismarlama burun istiyorum diyorsun yani.
Bir nevi.
Bir nevi hem yapabiliriz hem yapamayız. Yapabiliriz. Çünkü senin beğenin, zevkin, bu ameliyattan sonra ne görmek istediğinle ilgili fikir sahibi oluruz. Bu iyi bir şey. Çünkü hasta ve hekimin birbirini tanıması çok önemli. Bizim bu ameliyatı defalarca yapmış olmamız, çok iyi biliyor olmamız, senin kafandaki ameliyatın neticeli elimize geçeceği anlamına gelmiyor. Ama yapamayız. Çünkü bizler kilden heykel yapan heykeltıraşlar değiliz. Biz kanla, deriyle, kıkırdakla, kemikle uğraşıyoruz. O yüzden bazen her ne kadar bu burnu yapabiliriz desek de umduğumuzdan farklı bir burun ortaya çıkabiliyor.